Şimşek Yapım'dan herkese merhabalar. Ben Ekrem. Arkadaşlar bugün 2 hafta boyunca neden video atamadık ve bu 2 haftanın sonucunda neler oldu sizlere bunları kısa bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle 2 hafta neden video atamadım onları sizlere söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar, hem bizim okullarımız var, okula gidip geliyoruz. Hafta içi zaten videolar atamıyoruz ve hafta sonu da benim kayıt programında bir sıkıntı vardı. Hatta kayıt düzenlemede bir sıkıntı vardı. Yani video çeksem kayıtta bir sıkıntı var, düzenlemesinde. Düzenlemeyi yapsam videoda bir sıkıntı var. Onun için 2 hafta boyunca bu gibi şeyleri halletmeye çalıştık. Ondan sonra ama elimiz boş durmadı. Çok güzel bir oyun yapıyoruz. Başlangıcını attık. En kısa sürede de sizlere tanıtımını yapacağız. Çok eğlenceli bir oyun olacak arkadaşlar. Roblox Studio üzerinden yapıyoruz. Roblox üzerinden de sizlere yayınlayacağız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda 25 like gelirse sevinirim. Yorumlarda da bizlere sormak istediğiniz bir şeyler varsa veya oyunla ilgili spoiler almak isterseniz sizlere küçük spoiler verebiliriz. Görüşmekle sağlıcakla kalın. Yorum atmayı unutmayın diyorum.